Nasıl saçma bu ya? Neyse şimdi, şimdi duyuyorsun beni. Burada bu izopropil zaten anlatmıştım. Demiştim ki normalde e, propandı ve bu normalde izo olmaz çünkü buraya indirirsen direkt ana zincir kalıyor, e, değişmiyor. Ama tabi bu yanlış yazmış. Buraya C üç yazılacak. Zaten burada üç yazmış. C H üç, C H iki, C H üç propan. E, propil de C H üç, C H iki, C H iki. Buradan bir hidrojen çıkarırız. Bunu da gö-, bu gösterim için. Sonra e, bu ka-, e, kalıpmış. E, özel ayrı istisna bu. E, şey C H üç, C H üç, e, C H üç, C H iki, C H üç ya normalde propan. C H üç, C H iki, C H üç olan propandan ortasından bundan bir hidrojen çıkarsan ve sadece C H bırakırsan işte buna e, izopropil deriz. Tamam mı? E, mantıken zaten propil bu sıkıntı yok bunda çünkü bir hidrojen çıkardık propandan. Bir de izo deriz ortada. Tabi istisna. Mesela bu istisna, e, istisna çünkü e, diğerlerinde de geçerli değil. Mesela bak bunda geçerli değil. E, ortadan bir hidrojen çıkardın. Bunu buraya bağlamadın. Sadece ortadan bir hidrojen çıkardın. E, buna e, e, sek ne diyormuşuz? Sek e, bütil. Bakalım hoca ne diyor? Duyuyorsan sen.
Arkadaşlar. Nasıl yok hocam? Biraz önce dedim. Bakın bu istisna bir yapıydı. üç karbonlu özel. Bak bu bir özel, bu bir kalıp. üç karbonun dışarısındaki yapılarda ikinci karbondan bir hidrojen çıkartırsak bunun ön eki sek olacak. Nasıl yani sek? Bu, bu bir kalıp. üç karbonun dışarısındaki yapılarda ikinci karbondan bir hidrojen çıkartırsak bunun ön eki sek olacak. Nasıl yani sek? Bu hangi karbon? Primer sekonder karbon ya. Buna sek bütil denir. Bütil. Neden izo demedik hocam? Sebebi burada gizli. Eğer ki dört karbonlu yapıda ikinci karbona bağlayıp sondan da çıkartabilirsin. E bunun adı ne olacak? Hocam burası dört karbonu izo bütan diyecek. İkinci karbona e, sondakinden bir hidrojen çıkartmışım. Artık ne oldu? Andaki gitti izobütil eki gelmiş oldu. Tamam. İzo. Bütandı. İkinci kar, e, sondakinden bir hidrojen çıkartmışım. Artık ne oldu? Andaki gitti izobütil eki gelmiş oldu.
Tam bilmiyorum duydum duymadım ama hoca e, şunu dedi. E, burada e, sek e, bütil diyoruz. Peki neden burada o istisnaydı? Neden izopropil e, bütil demiyoruz? Çünkü izobütil başka bir şey. E, buraya bunu buradan burada neredeydi bütan? He tamam bütan. Bunu buraya getirsen bu şekilde olsa izobütan diyorduk. Bir de buradan e, bir hidrojen daha çıkarsan bütan olan bütil oluyor, bütil oluyor ve izobütil e, oluyor bu toplam. O zaman buna izobütil falan diyemiyoruz. Buna sek bütil diyoruz. Peki sek dememizin mantığı ne? Sekonder işte ikincinin bu sekonderdi. O zaman orada bundan çıkardığımız için başka hiçbir şey yapmadık. Buradan çıkardık hiçbir şey etmedik. Sadece buradan bir hidrojen çıkardık. Buna sek bütil dedik. Bütil çünkü bir hidrojen çıktı. Sek bir de bundan çıktığı için.